Gençler burası Sivas'ın en büyük caddesi.
Frene dokunuyor.
En uzun ve en... Unuttum şimdi hangi cadde olduğunu. Böyle gidiyor şimdi. Bayağı meşhur bir cadde.
Cumhuriyet Caddesi. Cumhuriyet.
Cumhuriyet Caddesi mi? Cumhuriyet değil, başka bir ismi vardı ya sanki.
Cumhuriyet Caddesi ya, boş yapma. Ben biliyorum.
Neyse. Şimdi Çifte Minare'ye gireceğiz. Onun içinde böyle hediyelik eşya satanlar var. Geldiğinizde tavsiye ederim. Oğlum burayı değiştirmişler. Bunun üstü kapalıydı.
Yaptılar bir şeyler.
Buranın üstü kapalı değil mi?
Yazın üstünü açıyorlar.
Camlı.
Yazın üstünü açıyorlar.
Allah Allah.
Yazın açık, kışın kapalı işte.
Şimdi buradan girebiliyoruz değil mi?
Ama buradan giriş yok.
Çıkılabilir.
Var ya var.
Yok mu çık?
Hediyelik eşya mı alacağız?
He. Bir de çekeyim dur şuraya oğlum o zaman.
Çek oğlum, fotoğraf çek.
Oraya çıkacağız mı? Oraya çıkacaksak çekmeyeyim.
Değil mi? Biz buradan yukarı bile çıkarız.
Ben yukarıda fotoğrafım var benim ya. Gençler Çifte Minare. Dur hatta sizin için şuradan çıkayım. Buradan gireyim. Normalde buraların üstü kapalıydı. Açmışlar. Şaşırdım. Hocam mevzu bura. Mekan bura. Çifte Minare. Evet gençler şimdi Çifte Minare'ye geldik. İçeriden hediyelik eşya falan bakacağız. Şimdi böyle bir yere giriyoruz. Bu arada canlı yayındayım. Hediyelik eşyalar bakacağız Sivas'ta. Bakalım.
Üstü taşı koyuyorlar.
Neyse ben bunu kapatayım bari. Gençler böyle magnetler var. Şimdi Meryem'e bir tane magnet almam lazım.
Antik kent.
Şöyle magnetler var. Ben Meryem'e her gittiğim şehirden bir magnet alıyorum. O yüzden almam lazım. Ama bozuk param yok. Ne alsam acaba 4. Ne alsam ki? Şunlar ne? Onları geç. Bu güzel. Bu tahtası da çıkmıyor. Böyle bir şey. 2,5.
Tamam mı? Yusuf işte.
Normalde 5 lira falan lan. Tamam ben bunu alıyorum Meryem'e bugün. Buradan Sivas'tan. Saz da alabilirim ya aslında. Neyse yok o işlere hiç girmiyorum. Tatlı bir şey. Bunu alıyorum. Bir de içeriye gezelim bakalım ne varmış. Dur ya.
Burada böyle şeyler var. Sazlar var, halılar var. Hediyelik eşyalar. Tam Meryem'in sevdiği şeyler ha. Öyle. Bileklik bulamıyorum. Ya bizim kafamızda bir bileklik bulamıyorum. Yoksa o bileklik de alıyorum her gittiğim şehirden de. Sivas'ta pek bizim kafamızda bir bileklik yok. Genelde böyle gümüşlü mümüşlü oluyor falan. Şöyle Sivas şeyleri var. Bunlar meşhur Sivasların işte çay demleme, kahve yapma şeyi. Başka neler varmış? Şunlar var Sivas'ta çok kahve takımı. Bunlar var hep bakırdan, yani bakırdan çok şey var Sivas'ta. Saz var tabii, olmazsa olmaz. Sazlar var. Sazlarımız var. Sivas dedim mi ozanlar biliyorsunuz. Aşık Veysel'ler falanlar filanlar. Böyle eşekli kangal var gençler. Kangal böyle. Görülmüştür öyle. Bir sorayım, bunlar kalemin üstüne yazı yazıyorlar mı ya?
25, 25 dolar. Hangi 15, 25, 25.
Devamını söyler misiniz?
Beyza. Gençler burada eski makineler var. Zeiss Lens. Nikon. Ikon hatta, Nikon değil de Kodak'ın var eski. Baksana abi, bu böyle makineler hala var mı ya? Adam bayağı antika biriktirmiş. Telefonlar var. Şeyler var. Klaket var. Öyle. Burada bir şeyler ama burası şu an benim iyi anım burası. Fotoğraf makineleri var. Lensler var yukarıda bak. Fotoğraflar var. Şu makine bayağı eski bir şey. Öyle dokunmayalım da. Korktum şimdi. Burada kılıfları bile var hatta yani. Çok iyi. Şeyler falan var işte. Adını unuttum ya, bu neydi? Plak. Plak şeyi. He onu. Öyle güzelmiş. Abi dükkandaki eşyalar bayağı iyiymiş ya. Antikalar. Hı?
Kardeşim o şey.
Ne var? Pipo işte.
He. Bak adam bayağı antika biriktirmiş ya. Ha bunları sen mi biriktirdin? Bunu buldun mu?
Ya bu işin de toptancıları var ama
Toptancıları var mı bunların ya? Aa.
Saatler güzel.
Makineler falan da mi?
topluyoruz abi, satıyoruz. Öyle sürekli devran halinde.
Hı. Makineler bayağı iyiymiş ya.
Yemek yiyecek miyiz biz? Yeriz ya.
Plak bile var ha burada. Güzel plaklar bile var. Güzel. Hadi hayırlı işler abi.
Ne kadar
Böyle. Güzel mekan, burayı sevdim. Buraya gelin. Gençler. İşte geç abi. Eşya alacaksanız hemen Çifte Minare'nin arkasında böyle mekan var. Çifte mekanın iç mekanında böyle iç deseni. Güzel yani, bayağı hoş. Burası bayağı güzelmiş yani cidden. Ben burayı hatırlamıyorum. Burası normalde çarşıyla birleşikti. Ayrılmış şimdi. O yüzden görünmüyordu yani, bu güzelliği saklamışlar. Güzel olmuş. Bayağı başarılı. Güzel yani. Şöyle. Ne yapıyor? Gençler evet.
5 tane çay var mı?
Gençler evet. Şuradan ağızda olduğuma göre.
Biri tavşan kanı olsun dedi. Kaan Kurt için.
Şu an Sivas köftesi yedik. Meşhur Sivas köftesi. Hani meşhur ya. Pek beğenmedim burayı da. Burası nereydi? Güler Yüz bura. Has döner var aslında. Asıl mekanı orasıymış. Ama kapalı bugün bayram olduğu için. Gelince takın işte. Has döner var. Elif var. Güler Yüz var. İsteyen gelebilir. Sivas köftesinin fiyatı 23 lira. 23 lira değil mi? Aynen. 23 lira porsiyon yersiniz. Öyle. Gelin takılın. Hadi bay bay.